Merhabalar, bakar mısınız lütfen? Efendim, dinliyorum. Ee, bu tişörtün ama siyah acaba var mı? Yok, bu tişörtün sadece beyaz rengi kaldı. Hı, orada masanın üstüne bakabilirsiniz. Hı. Evet, ben orada artık baktım ama maalesef bulamadım. Yardımcı olur musunuz lütfen? Ondan soruyorum zaten. Tamam, orada masanın üstünde yoksa yok demek. Ama internet sitesinde bu siyah tişörtün olduğunu bu mağazada görünüyor. Hanımefendi, ben bu mağazanın ürünler iyi bilirim. Siyah tişört bizde kesinlikle yok. İsterseniz internette de sipariş verebilirsiniz. Hı hı. Ee, peki... Peki o tişörtün aynısı mı olabilir mi? Yok, o başka model. Yine de bakayım mı? Evet, etiket ve numara aynı. Evet, aynısından. Yok dediniz ama. İşte ne kadar güzel. Son kaldı galiba.